Gri astrolop tavuk aldım. Astrolop cinsiymiş. Burada iki tane. Benim civcivlerle de arkadaş oldular. Yalnız kümesten çıkmıyorlar. Niye kümesten çıkmıyorlar bilmiyorum. Herhalde alışamadılar. Bugün üçüncü günleri. Ama daha dışarıya çıktıklarını hiç görmedim. Sıcakkanlı tavuklar. Öyle insandan çok kaçmıyorlar yani. İnsana alışkınlar ya da cinsleri böyle. Bilmiyorum. Yumurtaları da oldukça büyük oluyormuş. Normal yumurtadan daha büyük oluyormuş yumurtaları. Senede üç yüz elli tane yumurta yapıyormuş bir tavuk. <clears throat> Civcivlerin de son hali artık iyice gezmeye başladılar. Bayağı da büyüdüler zaten. Geçen bir kaza yaşadık. Bu tavuk geldi dövdü bu siyah civcivi. Bunu. Bayağı bir kanattı kafasını. Ama şimdi durumu iyi. Civcivler bu şekilde. Hibbi. Bunun adı Hibbi. Bunun adını Hibbi koydum. <laughs> Ya arkadaş tipe baksana ya. Tuker cinsi, Tuk, Turker cinsi böyle oluyormuş. Kel kafalı oluyormuş. He kızım? Ne yapıyorsun? He? İyi misin? Nasıl yemin suyun durumların iyi mi? Var mı bir eksik? Yok mu? İyi hadi bakalım. Hadi arkadaşların yanına. Hadi. Yürü lan. Zibidi seni. Son durumlar böyle. Civcivler hızla büyüyor. Horoz da oradan gelip kontrol ediyor bu civcivleri. Ne hikmetse horoz civcivlere bir şey yapmıyor ama tavuk yapıyor. Tavuk gördüğü yerde vuruyor. Ama horoz hiçbir şey yapmıyor. Bakın o iki tanesi oradan nasıl <laughs> nasıl bakıyorlar. Bak bak bak. <laughs> Hiç dışarı çıkmıyorlar ya. Daha alışamadılar herhalde. Ortama alışamadılar. Halbuki buralar ne kadar yeşillik. Çıkın otlayın biraz ya. Ben de içeriye yem bırakıyorum. Ne olur ne olmaz diye. Şu an durumlar böyle. Civcivler gayet iyi gidiyor. Ölen eden olmadı. <clears throat> Şöyle biraz yakından çekeyim onları. Çok tatlılar ya. Ve çok hızlı büyüdüler. Bakın. Önceki videolara bakın, bir de şimdikilere bakın.
Bunlar bir ayı biraz geçti işte. Şu an durumları böyle. Acayip ot yiyorlar. Ot, otlamayı çok seviyorlar. Hepsi ayrı bir cins. Bu da güvercine benziyor bu. Gel bakayım lan. Bu da güvercine benziyor. Ben bunları biraz böyle şey <clears throat> yanımda yanlarında çok durdum. Bir de her gün aynı kıyafetle yanlarına giderseniz size alışıyorlar. Farklı kıyafet giyerseniz bunlar görsel hafızaya sahip olduğu için hepsi tavuk. Bu kuyruklu olanların hepsi tavuk oluyormuş. Bu da haliyle tavuk. Bu da farklı bir cins. Gel bakayım sen. Bu biraz daha etli. Elime aldığım zaman böyle daha etli bu. Bakın bu tüyleri de çıkmaya başladı ensedeki. Ergenlikten çıkıyorlar. Ya da ergenliğe giriyorlar. Civcivlikten ergenliğe giriyorlar herhalde. Lan. Şşt. Böyle. Son durumları böyle. Gri tavuklar üç gün oldu dışarıya çıkmadı. Şimdi sorun şu. Ben her seferinde bunların yanında olamam. Bunları bekleyemem. Şimdi buraya direkler diktim böyle. Burayı tel örgüyle çevireceğiz. Diplerine beton attım. Betonun kurumasını bekliyorum. Şöyle beton attım hepsine. Buradan evin yanından böyle böyle geçeceğiz. Burayı komple kapatmak istiyorum. Şuraya da şuraya da bir kapı yapacağım. Buradan tavukların yeri böyle. Alanları böyle. Bu şekilde. Şöyle gidiyor. Oradan böyle. Oradan da aşağıya. Şurası da tel var yani. Burada gözükmüyor olabilir kamerada. Ama tel var. Dubleks <laughs> kümesleri var. on numara. Burada böyle takılacaklar. Doğal besleniyorlar. Burada börtü böcekle besleniyorlar. Yani yem yumurta yapsınlar diye veriyorum. Azıcık veriyorum. Ama yem çok yemiyorlar. Şimdi sorun şu. Bu gri tavuklar ilk geldiklerinde civcivleri biraz dövdüler ama şimdi alıştılar. Ha çıkacak herhalde. Çık lan çık. Bak. Heh. Oo, ilk defa dışarı çıktı. İlk defa dışarıya çıktı. Şimdi diğeri de çıkar büyük ihtimal. Vay anasını ya. Şaşırdım ya. İşte böyle böyle ayak uyduracaklar. Bu tavuklar bir buçuk ay sonra bu gri tavuklar yumurta vermeye başlıyormuş.
Yani yumurta, yumurtlamasına az kaldı bu tavukların. Şimdi diğeri çıkacak herhalde. Hadi lan. Çık kızım çık. Evet evet alıştılar. Hayret ya, ben de ilk defa görüyorum şu an. Ee bir dakika. Bir tane civciv dışarıya çıkmış. Tavuk onu görürse döver. Oraya nereden gitti o eşek herif ya? Bak şu beyaz tavuk onu görürse öldürebilir. Oğlum sen buraya nereden geldin ha? Gel bakayım buraya. Gel. Tamam tamam tamam, korkma korkma. Bir daha böyle yaramazlık yapma. Bak iki dakika bakmadım. Görüyor musun? İki dakika bakmadım hemen. Zaten bu diğerlerinden çok ayrı geziyor nedense. Onu fark ettim ben. Şimdi kaç tane var bir sayalım. Yürü bakayım. iki. Hadi yürü. Ya kendini alıştırmak da çok iyi değil. Bu sefer de kaçmıyorlar. Yürü lan. Şişt. İki tane burada var. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir tane yine eksik. dokuz tane olması lazım. Diğeri nereye gitti acaba? Bak üstteki kümesten çıktı, buraya girdi. Görüyor musun? Diğeri yine kümesin içine girdi. Herhalde böyle hemen adapte olamıyorlar ya. Bir yabancılık çekiyorlar. Baba bu hareketlere bak bak. Nasıl koşuyor bak. Senin şerefsiz seni. Burada böyle bunlarla vakit geçiriyoruz. Ne yapalım? İşim bitince geliyorum, bunları dışarı çıkartıyorum. Böyle otluyorlar. Bana da iyi geliyor. Baba bak horoza bak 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 bak. Bu ne şerefsiz horozdur biliyor musun? Sabah ötmeye bir başlıyor, susmuyor. Mümkün değil, susmuyor. Aha geldi. Bak bak bak. Gel. Adı Reis. Buranın reisi bu. <laughs> Hemen diğer tavuğun yanına gidiyor. Bekçi de... Bekçi nerede acaba? Bekçi! Şşt! Gel. Gel kızım. Baba bak. Bekçi deyince nasıl hemen saldırıyor. Gel. Gel kızım gel. Gel yanıma. Gel. Gel. Gel kızım gel. Gel. <clears throat> Gel. Gel bakayım gel.
Bekçi burada benimle duruyor. Çok güzel bir köpek. İçeriye tilki milki girdiği zaman kovalıyor. Kovalamaktan da bırakmıyor. Öyle peşini hemen bırakmıyor yani. Dişi bir köpek. Sanırım üç, üç yaşını belki biraz geçmiş olabilir. Ne cinsi olduğunu bilmiyorum ama çok güzel bir köpek. Eli ayağı böyle kalın. Gel. Gel bakayım kızım gel. Ya bu hayvanlar niye böyle ya? Çağırmadım mı yanında biter. Çağırdım mı gelmez. Çok tuhaflar ya. Gelsene kızım. Gel bakayım buraya. Gelmeyecek. Şimdi kamerayı kapatayım hemen gelir. Ben biliyorum onu. Bu hayvanlar hep böyle. Evet. Şimdi son durumlar böyle. Lan. Şşt. Civcivlerin yeri çok güzel. Serin. Burada böyle yayılıyorlar. Artık biraz daha büyüyünce şu tel örgüyü çekeceğim. Bugün yarın şu tel örgüyü çekmem lazım ki burada hayvanlar rahat rahat geçsin. Şimdi ben olmayınca bekçi burada. Bunlara sahip çıkıyor ama ben her zaman bunların başında bekleyemem. Tel örgüyü çekeceğim. Kapıyı kapatacağım. Ondan sonra onlar burada yayılacak. Tek tehlike şey, kartal. Kartal var burada. Çok kartal var. Hatta birkaç kere benim tavuğumu almaya kalkışmıştı. Şahit oldum yani, gördüm. E, tilkiye zaten çok verdik tavuk. Ama bekçi geldikten sonra e, dur bekçinin yanına biz gidelim, o gelmeyecek. Bekçi geldikten sonra tilki milki görmedim burada. Bir sefer gördüm. Tarlanın içine girdi. Onda da bekçi onu kovaladı. Tilkiyi uzaklaştırdı. Bahçede bitmek üzere. Şurayı çiçek bekliyorum. Oranın çiçekleri gelecek. Onları ekeceğim. Burada böyle vakit geçirmeye çalışıyoruz. Bekçi! Ne yapıyorsun kızım? He? İyi misin babam? Tilkileri kovaldın mı tilkileri? He? Vukuat var mı? Yok değil mi? İyi. Ver bakayım elini. Bak. El, ellerine bakın bak. Çok geniş, büyük elleri var ya. Bak. <laughs> Bekçi. Ne yapıyorsun kızım? Asayiş Berkemal mı? He? Var mı vukuat? Bekçinin ellerine baksanıza bak. At gibi toynakları var ya. Bak bak bak. Ne kadar büyük bak. Aferin benim kızıma. Çok tatlı bir hayvan ya. Bununla böyle dost olduk. Bayağıdır bende duruyor. Bir yere de gitmiyor. Çok iyi oluyor benim için.
Buranın çatısı bitti. Yukarının çatısı bitti. Böyle böyle yavaş yavaş toparlıyoruz. Şimdilik İznik'ten bu kadar. Horoz civcivleri kontrole geldi. İki tane yeni tavuk geldi ya, gri tavuk. <laughs> Beyaz tavuk orada bakın. Şurada. Şimdi beyaz tavuğun yanından hiç ayrılmıyordu ama <laughs> iki tane daha yeni hanım geldiği için ara sıra bunların yanına da uğruyor. Onları da kontrol ediyor yani. <laughs> Çok komik horoz ya. Baba baba baba. Yavru civciv nasıl vuruyor horoza bak. Horoz çok merhametli ya. Merhametinden mi artık neyindense civcivlere falan hiçbir şey demiyor. Hiç kızmıyor onlara. Aksine onları kolluyor. Bak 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 bak. Horoz <laughs> İki tane yeni eş geldi. Diğer eşini bıraktı. İyi ya. Vallahi çok e, sevindim böyle olmasına. Dur bakayım ne yapıyor içeride şerefsiz. Baba baba. Civcivlere yem buluyor bak. Yem çağırıyor onları, görüyor musun? Allah Allah. Ya o küçükler vuruyor horoza. İnanılmaz bir şey ya. Hiçbir şey demiyor onlara. Çok enteresan ya. Küçükler, küçük civcivler horozu dövüyor. <laughs> Aferin lan sana reis. Reis dediğim böyle olur. Şimdi çok iyi oldu bu durum. Diğer tavuğu biraz yalnız bırakıyor ama olsun. Allah Allah. Çok enteresan ya. Reis her yere yetişemez ki. Onu azıcık rahat bırakın ya. Bugüne girdi içeriye. Reise bak sen ya. Canım benim. Merhametli merhametli çok. Civcivlere hiçbir şey demiyor ya. Aslanım benim be. Vallahi bunlar da böyle yayılmaya devam ediyor. Ulan ne garip horozmuş bu ya. Bak orada e- ilk eşini yalnız bırakıyor şimdi. <laughs> İlk eşi orada yalnız kaldı. Arada bir onun yanına gidiyor. Bunların yanına geliyor. Hepsini birden idare ediyor. Vallahi helal olsun. Öyle kolay iş değil yani. Baba nasıl bağırıyor bak. Sabahleyin kafamı şişiriyor arkadaş ya. Şimdi ben burayı akşam yatarken kilitliyorum. Sabahleyin de erkenden kalkıp açıyorum. Ama ben kalkana kadar kafamı şişiriyor benim. Aha baba ne yapıyor lan? Lan! Oğlum onlar daha daha büyümediler lan. Şerefsiz. Baba baba baba. Hareketlere bak bak. <laughs> Ya bu hayvanlar alem ya. Allah bunları yaratmasaydı dünyanın neşesi, huzuru olmazdı ya. Vallahi. Uzaylı, uzaylıları merak edenler. Aa işte size uzaylı. Merak ediyorsanız bir sürü uzaylı çeşidi var. Hayvanlara bakın. Dünyada kimler yaşıyor? İnsanlar, hayvanlar. Görünen. Başka bir, bir şey var mı? Yok. E o zaman uzaylı aramaya gerek yok. Al sana bir sürü uzaylı var burada bak. <laughs> Şu an son durumlar böyle.